Sivas Kongresi dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz. Sivas Kongresi dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz. Şimdi bunun da genel itibariyle özelliklerini görelim arkadaşlar. Özellikleri diyorsunuz. Sivas Kongresi'nin özellikleri. Bu kongrede aynen Erzurum Kongresi gibi muhatap olarak İtilaf devletlerini kabul etmiştir. Dolayısıyla diyoruz ki muhatabı Türk millet, pardon, İtilaf devletleridir. Muhatabı İtilaf devletleridir. Aynen Erzurum Kongresi'ndeki gibi meydan okuma vardır. Burada da yine Erzurum Kongresi'ndeki gibi meydan okuma vardır. Bir diğer özelliği, bu kongre Mustafa Kemal'in kongresidir. Mustafa Kemal'in tertip ettiği, tertip ettiği bir kongredir. Şöyle bir soru sorsam ekranlarınızın başında acaba ne cevap vereceksiniz? Sivas Kongresi'ne ilk kez Mustafa Kemal nerede değinmişti? Sivas'ta bir kongrenin toplanması ilk kez nerede değinmişti? Havza'da mı, Erzurum'da mı, yoksa Amasya Genelgesi'nde mi? Tabii ki cevap Amasya Genelgesi. Orada ne diyor? Yurdun her bakımdan güvenli bir bölgesinde bir kongre toplanacaktır. Burada da Sivas Kongresi'ni işaret ediyordu hatırladığınız gibi. Evet, Mustafa Kemal'in tertip ettiği bir kongredir. Bu kongrede aynen arkadaşlar Erzurum Kongresi kararları harfiyen kabul edilir. Erzurum Kongresi kararları harfiyen kabul edilir. Yani milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Azınlıklara sosyal ve siyasal dengemizi bozacak haklar verilemez. Manda ve himaye kabul edilemez. E, işgaller karşısında millet kendisini topyekün savunacaktır. Kuvayi milliyeyi etkili, milli iradeyi hakim kılmak esastır. E, yurdun bütününü temsil eden bir heyet kurulacaktır. Ve benzeri maddeleri aynen Sivas Kongresi'nde kabul edilir. Arkadaşlar bu kongrede iki madde çok tartışılır. Bu çok önemli bir şey, bilgi. İki madde diyoruz ki çok tartışılır. İki madde veya konu çok tartışılır bu kongrede. Birincisi Mustafa Kemal'in Kongre başkanlığı. Bu kongrede ne olur? Mustafa Kemal'in karşısına e, başka e, adaylar çıkar. Başkan adayları olarak ve Mustafa Kemal seçim, yapılan seçim sonrasında bu kongreye başkan olarak seçilecektir. İkinci olarak bu kongrede manda ve himaye konusu, manda ve himaye konusu çok tartışılır. Saatlerce süren bir tartışmadır. Bir kısım milletvekili her ne şekilde olursa olsun, mebus her ne şekilde olursa olsun e, mutlaka milli mücadelenin yapılmasından yana görüş bildirirken bir kısım milletvekili ise Mustafa Kemal ve Mustafa Kemal gibi düşünenlere siz milleti maceraya atıyorsunuz, bizim milli mücadeleyi başarmamız, yapmamız imkansız. Dolayısıyla bizim güçlü bir devletin himayesini kabul etmekten başka çıkar yolumuz yok şeklinde iki görüş çatışacaktır. Ve bu çatışma sonunda arkadaşlar Mustafa Kemal'in görüşü daha ağır basacaktır ve manda ve himaye kesin bir dille reddedilecektir. Bunu siz de defterlerinize yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki manda ve himaye kesin bir şekilde reddedilir. Kesin bir şekilde reddedilir. Şimdi şu çok önemli arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde manda ve himaye ilk kez reddedilmişti. Sivas Kongresi'nde ise manda ve himaye kesin kes, kesin olarak reddedilmişti. Bu ayrıntıyı çok iyi dikkate alın. Manda ve himaye Erzurum Kongresi'nde ilk kez reddedilmişti. Sivas Kongresi'nde ise kesin bir şekilde reddedilmiştir. Kongre öncesinde kongre öncesinde Ali Galip olayı yaşanmıştır. Altını çizerek yazın arkadaşlar. Ali Galip olayı yaşanmıştır. Nedir bu Ali Galip olayı? Elazığ valisidir Ali Galip. Kongreyi engellemek için faaliyette bulunur. Hatta Sivas'a kadar askerleriyle gelecektir. Ancak burada Mustafa Kemal'in kararlı tutumu, Türk milletinin kongreye sahip çıkması yüzünden e, kongreyi basamayacaktır. Buna cesaret edemeyecektir ve kongre sağ salim bir şekilde yapılacaktır. Buna arkadaşlar Ali Galip olayı denir. Ancak Ali Galip başarılı olamasa da, kongre yapılmış olsa da kongre çok ciddi engellemeler yüzünden e, istenilen katılım sayısına ulaşla, ulaşamamıştır. Yani e, atıyorum yüz milletvekili veya yüz temsilci gelecekken otuz dört temsilciyle ancak toplanabilmiştir. Onu da bir özellik olarak yazayım. Engellemeler yüzünden katılım azdır. Bu kongreye katılım neye göre azdır? Erzurum Kongresi'ne göre azdır. Bir diğer özelliği, bu kongrenin bir diğer özelliği, diyorsunuz ki bütün cemiyetler, milli cemiyetlerden bahsetmiştik ya, hani Trakya Paşaeli Cemiyeti vardı, e, Trabzon Müdafaa-i ve Muhafazayı Hukuk Cemiyeti vardı, İzmir Reddi İlhak Cemiyeti vardı, İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti vardı, Şarkilleri Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti vardı, Kilikyalılar Cemiyeti vardı, Mim Mim Cemiyeti vardı, Vahdet-i Milliye Cemiyeti vardı vesaire. Hatırladınız arkadaşlar. Bu cemiyetlerin hepsi bu kongrede birleştirilmiştir. Çok önemli bir bilgi. Diyoruz ki bütün cemiyetler Bütün cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında, cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Bu kongrede bütün cemiyetler birleştirilmiştir. Bu çok önemli bir bilgi. Bir diğer önemli bir bilgimiz, Sivas Kongresi kararlarını halka duyurabilmek adına. Ee, sınavlarda soru olarak gelen bir bilgi bu. Altını mutlaka çizin. İrade-i Milliye adıyla, İrade-i Milliye adıyla bir gazete çıkartılmıştır. Bu kongre sonunda İrade-i Milliye adıyla bir gazete çıkartılmıştır. Bakın bu çok önemli bir bilgi. Çünkü Ö S Y M son zamanlarda yaptığı sınavlarda bu bilgiyi soru olarak öğrencilere yöneltmiştir. Diğer Sivas Kongresi'nin diğer bir özelliği, burada temsil heyetinin yetkileri, temsil heyetinin yetkileri tüm yurdu kapsayacak şekilde şekilde genişletilmiştir. Arkadaşlar, temsil heyeti nerede kurulmuştu? Hatırlarsanız Erzurum Kongresi'nde kurulmuştu. Peki yetkileri neresiydi? Hangi bölgelerdi? Yetkileri Doğu Anadolu'yu kapsayacak şekildeydi. Üye sayısı kaçtı? dokuzdu. Başkanı kimdi? Mustafa Kemal'di. İşte şimdi Sivas Kongresi'nde yetkileri tüm yurdu kapsayacak şekilde genişletilir. Üye sayısı dokuzdan on beşe çıkar. Başkanı Mustafa Kemal olarak devam eder. Şimdi bu temsil heyetiyle ilgili çok önemli bir not tutuyorum. Bu da Sınavlarda defalarca soru olarak gelen bir soru. Şimdi e, devletin üç tane erki vardır devletlerin. Neydi? T B M M'nin açılışında anlatacağız. Yasama, yürütme ve ekranlarınızın başında duyar gibi oluyorum. Söylediğiniz gibi yargı. Yasama, yürütme ve yargı erki. Temsil heyetinin ilk yürütme faaliyeti, temsil heyetinin, not olarak yazıyoruz bunu. Temsil heyetinin ilk yürütme faaliyeti Ali Fuat Cebesoy Paşa'nın, Ali Fuat Cebesoy, yani Cebesoy tabi e, bu anda Cebesoy soyadı yoktur biliyorsunuz, soyadı kanunundan sonra Cebesoy soyadı verilmiştir. Yani Ali Fuat Paşa'nın Batı Cephesi Komutanlığı'na atanmasıdır. Batı Cephesi Komutanlığı'na atanmasıdır. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada şunu görüyoruz. Temsil heyeti artık bir hükümet gibi hareket etmektedir. Yani kararlar almakta ve bu kararları da uygulamaktadır. Sivas Kongresi'nden sonra bunu çok daha net bir şekilde görüyoruz. Sivas Kongresi çok önemlidir. Neden? Çünkü milli mücadelede ki yol haritasını belirlemiştir. Yapılacak e, uygulamaları belirlemiştir. Ve Mustafa Kemal kongre sonrasındaki konuşmasında, teşekkür konuşmasında şöyle bir söz sarf edecektir. Diyecektir ki artık bu saatten sonra, yani Sivas Kongresi'nin toplanmasından sonra ve kararlarından sonra, temsil heyetinin yetkilerinin tüm yurdu kapsamasından sonra artık yurdun hakimi, hükümeti temsil heyetidir. Ve bundan sonra artık İstanbul'a Anadolu değil, Anadolu'ya İstanbul tabi olacaktır. İstanbul işgal altındadır. Dolayısıyla bağımsız hareket edememektedir. Artık ey Anadolu'daki sivil ve askeri erkan, İstanbul'u değil, temsil heyetini dinleyeceksiniz der ve bütün e, İstanbul'la bağlantıların kesilmesini ister. İstanbul'da kim vardır? İstanbul hükümeti vardır ve başkanı kimdir? Sadrazam Damat Ferit Paşa'dır. Hükümet kelime anlamı itibariyle hükmeden, hakim olandır. Mustafa Kemal'in bu emir emrinden sonra artık İstanbul hükümeti Anadolu'ya hakim olmamaya, olamamaya başlayınca, hükmedemeyince Varlığının bir anlamı kalmaz ve Damat Ferit Paşa daha da fazla baskılara dayanamayarak görevinden istifa edecektir. Yerine Ali Rıza Paşa kabinesi kurulacaktır. Ali Rıza Paşa kabinesi Damat Ferit hükümetine göre daha mutedildir. Ve Ankara hükümetiyle daha da o zaman da kurulacak temsil heyetiyle e, işin açıkçası ilişkileri güçlendirmek istemektedir. Ve bu duygu düşünceyle e, en önemli bakanlarından bir tanesini Salih Paşa'yı Amasya'ya Mustafa Kemal'le görüşmeye gönderecektir. Biz buna da bu Amasya görüşmeleri diyoruz. Başlık atıyorsunuz defterinize. Amasya görüşmeleri. yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz. yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz. Amasya görüşmeleri. yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz. üç gün boyunca heyetler görüşmüştür. Sebep. Bu görüşmelerin sebebi yeni kurulan Ali Rıza Paşa kabinesinin Ali Rıza Paşa kabinesinin e, Anadolu hareketi ile ilişkileri geliştirme düşüncesi. Şimdi ilişkileri geliştirmekten kasıt da şu, ama Ali Rıza Paşa hükümeti Anadolu hareketini etki altına almak istiyor. Yani kendi sözünü dinleyen bir konuma getirmek, kendine itaat eden, emrini dinleyen bir konuma getirmek istiyor. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in Şam'da emrinde olduğu Salih Paşa'yı Amasya'ya gönderir ki Mustafa Kemal etki altına girsin. Dolayısıyla İstanbul hükümeti yeniden yurda hakim olsun. Tabi bu hükümetle görüşmekte Mustafa Kemal'in ve temsil heyetinin de amaçları vardır. Temsil heyeti sonuç itibariyle kurulmuştur. İşte sağa sola emirler yağdıran bir heyettir ama resmi hiçbir makam tarafından tanınmamaktadır. İşte eğer bu görüşmelere katılırsak İstanbul hükümeti bizi muhatap almış, dolayısıyla tanımış olacaktır. Milletin gözünde de varlığımız tescillenmiş olacaktır düşüncesiyle Mustafa Kemal de bu görüşmelere bizzat katılmıştır. Amaç temsil heyetini İstanbul hükümeti tarafından tanınmasını sağlamak. Mustafa Kemal'in amacı diyoruz. Mustafa Kemal'in amacı İstanbul hükümetine İstanbul hükümetine temsil heyetini temsil heyetini tanıtmak. İstanbul hükümetine temsil heyetini tanıtmak. Evet. Arkadaşlar, Amasya'da tam üç gün boyunca görüşmeler sürer. beş protokol halinde anlaşmalar yapılır. beş protokol halinde. Bunların üçü açıktır. Yani herkesin bilebileceği. İkisi ise hala gizli olan anlaşmalardır. Yani gizli protokollerdir. Peki bu protokoller sonrasında alınan kararlar nelerdir? Ortak her iki heyetin aldığı karar. Ortak altını imzaladıkları kararlar. Öncelikle Meclisi Mebusan açılacak. Meclisi Mebusan açılacak. Son Osmanlı Meclisi Mebusan'ı açılacak. Burada her iki tarafta görüş birliğine varır. İstanbul hükümeti de, Anadolu Hareketi de, temsil, e, temsil heyeti de Meclis-i Mebusan'ın açılmasında karar verirler ve görüş birliğine varırlar. İkincisi, Meclisi Mebusan'ın Meclisi Mebusan'ın İstanbul dışında toplanması da her iki tarafın görüş birliğine vardığı diğer bir maddedir. Her iki tarafta e, Meclis-i Mebusan'ın İstanbul'da rahat çalışamayacağını, dolayısıyla İstanbul dışında toplanmasını isteyecektir. Üçüncü bir madde, İstanbul hükümeti İstanbul hükümeti temsil heyetini temsil heyetini tanıyacaktır. İstanbul hükümeti temsil heyetini tanıyacaktır. Dördüncü bir madde, e, temsil heyetine temsil heyetine sorulmadan herhangi bir anlaşma herhangi bir anlaşma imzalanmayacak. Yani ey İstanbul hükümeti, bana sormadan herhangi bir anlaşma imzalamayacaksın. Neden? Çünkü Sevr'in kokusu hissedilmeye başlanmaktadır ve her an İstanbul hükümetinin Sevr'i imzalayacağından korkulmaktadır. Dolayısıyla böyle bir madde ile Sevr'in imzalanmasının önüne geçilecektir. Son olarak Sivas Kongresi kararları kabul edilecektir. Sivas Kongresi kararları kabul edilecektir. Arkadaşlar, bu beş maddede iki tarafta mutabık kalır. Bu beş maddede iki tarafta mutabık kalır. İstanbul hükümetinin temsilcisi kimdir? İstanbul hükümetinin İstanbul hükümetinin temsilcisi. Bu görüşmelerde İstanbul hükümetini kim temsil etmiştir? Salih Paşa. Salih Paşa. Peki temsil heyetinin temsilcisi, temsil heyetinin temsilcisi Mustafa Kemal. Mustafa Kemal. Peki sonuç nedir? Yani beş konuda mutabık kalmıştır. Salih Paşa Mustafa Kemal'e söz verir. Der ki Mustafa Paşa, ben bu beş maddeyi İstanbul hükümetine kabul ettireceğim. Şayet kabul ettiremezsem bakanlık görevimden, nazırlık görevimden istifa edeceğim. Salih Paşa bu sözü vermesine rağmen İstanbul'a gider. İstanbul'da bu maddelerden sadece birinci maddeyi ancak kabul ettirebilir. Onun dışındaki dört maddeyi kabul ettiremeyecektir. Ve sözünde de durmayarak görevinden istifa etmeyecektir. Sonuç itibariyle diyoruz ki sadece İstanbul hükümeti sadece sadece birinci maddeyi kabul eder. Onun dışındaki hiçbir maddeyi kabul etmez. Neden? Hepsini Osmanlı Kanunu Esasisine, yani anayasasına aykırı olarak görecektir. Peki bu görüşmelerde Mustafa Kemal istediğini elde etmiş midir? İşin açıkçası elde etmiştir. Öncelikle Meclis-i Mebusan'ın açılmasına karar verdirterek keyfi kararlar, milletin geleceği üzerinde keyfi kararlar alınmasını engellemiştir. İkinci olarak da temsil heyetini İstanbul hükümetine muhatap kabul ettirerek temsil heyetinin tanınmasını sağlamıştır. O zaman not diyorsunuz defterlerinize. Bu görüşme ile İstanbul hükümeti İstanbul hükümeti temsil heyetini temsil heyetini tanımıştır. Temsil heyetini tanımıştır. Milli mücadeleye geçişte bu tanımalarla ilgili pek çok ayrıntılı bilgi vereceğiz. Mesela işte T B M M'yi tanıyan ilk devlet, T B M M'yi tanıyan ilk Avrupa devleti, ilk İslam devleti. Bu da ilk olarak dersimizde tanıma kelimesinin geçtiği konudur. İstanbul hükümeti, unutmuyorsunuz, Amasya görüşmeleriyle temsil heyetini tanımıştır.